E, biz şu andaki gördüğümüz silah teknolojisi aslında elli altmış yıl önceki silah teknolojisi. Onun altını bir çizmek istiyorum. Biz uydu silahlarından bir haberiz. Sadece bilim kurgu filmlerinden biliyoruz bunu. Harekete geçirildi olayının hemen arkasından bir cümle daha ediyor Kadir Bey. Bence çok değerli. Diyor ki Türkiye hazır değil gelecek olanlara. Yani aslında önümüzdeki süreçle ilgili dünyada müthiş bir hazırlık yapıldığını anlatıyor.
Kesinlikle doğru söylüyor Kadir Bey.
Yine bu biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ki bunu program konusu yaptık. Yeni Türkiye konuşmaya başladı. İ-, İngiliz e, e, Başbakan Yardımcısı özellikle bir uyarı yaptı kendi toplumuna yönelik. Mum biriktirin ve pilli radyo, telsiz biriktirin diye, yani alın diye. Bunun ardından Netflix'te bir dizi başladı. Dizi demeyeyim de film başladı. Obama'nın bizzat finansör olduğu, Obama'nın katkılarıyla hazırlanan bir film. Tam da o e, İngiltere Başbakan Yardımcısının gündeme getirdiği olayı anlatıyor. Yani dünyaya bir saldırı yapılıyor ve ilginçtir. Filmin son karelerine doğru şehirlerin yanmaya başladığı gözüküyor. Yağmalar başlıyor. Her taraf şehirler yağmalanıyor ve doğal olarak doğal olarak e, sığınaklar meselesi gündeme getiriliyor. Bilinç olarak gönderme. O açıdan ben Kadir Köken'in bu özellikle uydu silahlarının devreye sokulması, harekete geçirilmesinin çok büyük bir savaş hazırlığı olarak değerlendiriyorum. O filmin de tam böyle Kasım ayında e, Netflix'te gösterime girmesi, ardından da İngiltere Başbakanı'nın uyarı yapmasını çok manidar bulunuyorum. Yani sizin bu konularla ilgili mutlaka düşünceleriniz vardır diye düşünüyorum.
Ben e, Kadir Bey'e e, teşekkür ediyorum. Doğru söylüyor Kadir Bey. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. E, şimdi e, düşünün. Bir telsiz düşünün Ali Bey. Biz diyoruz ki cep telefonu ne zaman e, çıktı? E, dünyada vizyona girdi.
Hocam şu şunu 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 herkes bir kenara yazsın lütfen.
seksen
Halil Berberler'in bu söylediği şeyi, uyarıyı lütfen bir kenara yazın. Yazın, bilinçaltı, bilincinizin altına atın lütfen izleyiciler.
bulunsun.
Evet.
Bakın bir şey söylüyorum. Cep telefonları ne zaman çıktı? bin dokuz yüz seksenli yılların başında değil mi? Hatırlıyorsunuz.
E, doksanlı yıllarda kullanmaya başladık işte.
Yani seksenlerde çıkmaya başladı. Yani takoz tabir ettiğimiz evet, çıkmaya başladı.
E, büyük şöyle telefonlardı hocam.
Peki e, bunu bir yani bunu yeni bir icat olarak gösterdiler.
Arabalarda önce arabalarda kullanmaya başladık.
Halbuki telsiz teknolojisi bin dokuz yüzlü yılların başından beri var. Hatırlıyorsunuz. bin sekiz yüzlü yılların sonunda.
Hocam en az altmış yıllık teknoloji cep telefonu.
Evet, tabii. Bakın ne yaptılar? Bazı teknolojinin çıkmasına izin vermiyorlar. Askeri alanlarda kullanılıyordu. Zaten kullanılıyordu cep telefonu. Telsiz böyle bir şey biliyorsunuz. Sonra bu telsiz teknolojisi toplumun kullanımına sunuldu. İlk önce ne oldu? Bir arada bir çağrı cihazları çıktı, hatırlıyorsunuz. Ara teknoloji. Ara teknolojiyle mobil haberleşmeyi e, e, topluma yaygınlaştırdılar. Bunun yerine cep telefonunu koydular değil mi? Bu teknoloji aslında bin dokuz yüzlü yıllarda vardı. Ta seksen yüz sene sonra geldi. Şimdi arkadaşımın söylediği doğru.
Hocam bin dokuz yüz yetmişlerdeki Uzay Yolu filmini bizim yaşımızdaki herkes hatırlar. Kullanılıyor biliyorsunuz.
Ya kullanılıyor tabii, onu söylüyorum. Şimdi tıpta olsun, sanayide olsun, elektronikte olsun çok büyük e, icatların, keşiflerin olduğunu ben de biliyorum. Ama bunlar toplumun yararına sunmadılar. Çoğu da askeri teknoloji olarak kaldı. E, bunlar tabii e, bizim gibi toplumlar geriye götürülürken, onlar ileriye giderken işte ortada kalmış Avrupa ülkeleri falan var. Gelişmeleri elinde tek elinde tutan ülkeler var. Yani ne zaman neyi servis edecekleri belli değil. Mesela pandemi bir dönem. Yani pandemiden sonra işte bu savaş dönemi başladı. Sıcak bir döneme girdi değil mi? Orta Doğu savaşlar vesaireler çıktı. Bunun arkasından mutlaka bir şey daha gelecektir. Yani insanları azalttılar, ekonomiyi tekele aldılar, bankacılık sistemini kontrol altına e, soktular. İşte uydular fırlatıldı biliyorsunuz. E, uydularla şu anda dünyayı kontrol ediyorlar ve e, uydu teknolojileri savaş sanayinde de mutlaka kullanılmaya başlayacaktır. Arkadaşımız çok doğru söylüyor. E, özellikle bu oluşturulmuş bir deprem, gerçi depremci hocalar bunu inkar ediyor. Yer kabuğunu hareket ettirmek mümkün değildir diyorlar ama yani e, bu
Hocam bir saniye, bu, bu mümkün olmayabilir mi ya? İşte bilimin geldiği noktada fay, hatla, fay hatları biliniyorsa, tüm noktalar biliniyorsa, yerin altında büyük laboratuvarlar kurulmuşsa, atıyorum mesela dünyanın herhangi merkezinde tüm fayı, yer altını tetikleyebileceğiniz bilgiye sahipseniz ve oradaysanız yönetemeyeceğiniz yer olur mu ya?
ya böyle böyle bir şey ben de inanmıyorum. E tabii yani şimdi bunu normal klasik bilgiyle, güncel bugünkü bilgiyle belki hayır olmaz böyle bir şey dersiniz ama bunlar çağın çok ilerisinde çalışmalar yapıyorlar. Yani biz bunlara hazırlıklı değiliz Türk toplumu olarak. Yani kendi vatanımızı bunlara hazırlamadık. Bilakis e, e, yani bizim insanımız cahil toplum benim işime daha iyi yarar diyen adamlar tarafından bu toplum yönetiliyor.
Hocam, hocam,
Yani bizim bilim insanları da kartvizit bilim insanı olarak yani yayınları sadece title için yapıyorlar. Bu bilimsel araştırmalarla devlet yönetiminin ortak aklın birleşmesi lazım. Bu bilimsel verilere çok ihtiyacımız var dünyadaki gelişmelere Ali Bey. Üniversitelerimiz maalesef işte e, İmam Hatip'li şurayı yönetsin, işte ele geçirelim e, zihniyetiyle yönetiliyor.
hocam dünya, dünya başka yere gitmiş, bizimkiler başka bir yerde.
Üniversiteleri tamamen çökerttiler. Gidiyor, biz nereye gidiyoruz?
E, Melisa yanaklarından öpüyorum. Ee, Avustralya'ya da selamlarımı gönderiyorum. Yılbaşında da bekliyoruz Melisa. Aysun e, Hanım'a da buradan selamlarımı iletiyorum. Bu özellikle Dünyayı Ardında Bırak filminden bir bölüm göstermek istiyorum hocam. Ee, biliyorum telif gelecek ama bunu göze alarak yapacağım. Olsun, önemli değil. Bu akşamki gelirlerimiz de oraya gitsin. Problem değil.
Oraya izleyelim.
Evet. Bir göstereceğim hocam. Çok önemli. Ee, şöyle ekrana alayım.